Tekerlemelerle hızlı okuma. Tekerlemelerin çocukların üstündeki etkileri. Tekerlemeler öğrencilerin okuma hızını arttırır. Tekerlemeler öğrencilerin davranışlarının gelişiminde olumlu etki sağlar. Öğrencilerin birlikte öğrenme, iş görme bilincini geliştirir. Öğrencilerin kelime dağarcığını geliştirir. Öğrencilerin hayal dünyasını geliştirir. Şimdi sizle birlikte tekerlemeler okuyalım mı? Leylek, leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leyleğin kafası bitli. Mıstık, Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık. Karga, karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Aptal karga gak dedi, peyniri tilki yedi. Portakal, portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, duma duma dum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. O iğne battı, canımı yaktı tombul kuş. Arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Ebe, ebe, ebe gel bize. Uzaktan vur elimize. Eğer vuramazsan ebesin ebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu sana kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi? Kuzu, kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme. Tekerlemelerle tekerledik. Birçok bilgi derledik. Okuma hızımızı arttırıp ikinci sınıfa ilerledik.